Gel de insan kal. Yüzyıla bak, yüzyıla. Sevgi süresiz izinde, menfaat zirvede, şaikada. Hiçlik makamı varken Yaradan'a vardıran çoğu bir telaş içerisinde bir masa bir koltuk öne arkaya sallanan. Serveti banka hesabı sanan onlar bindiği arabayla elindeki telefonla avunanlar, insanı yukarıya merdiven bilenler, bir onun üzerine bir bunun basıp da sözüm ona ilerleyenler. Sözüm var size biriktirdiğim yıllarca gönül deryamdan. Yaşa etmezsiniz itibar, göstermezsiniz tecrübeye saygı, gündeminizde her daim dünyevi kaygı. Unuttunuz gibi sanki ölümü, gelenek vardı, görenek, bizi biz yapan değerler. Ey gönlünde sevgi yerine menfaat taşıyan, yitip gidenler. Üç günlük dünyaya aldanıp eni konu hiçe saydınız adamlığı, hiçe saydınız insanlığı. Bu nasıl ihtirastır ki yüreğiniz kin dolu, çok fazla yok diyeceğim, siz ölümsüzsünüz belki, ben biliyorum, öleceğim. Ve Hakk'a giden yolun bileti de, bedeli de, hakikati de sevgidir elbette. Attığınız taşla yıkılmayacak, yıkılacak sandığınız. Elbette siz de haklısınız. Ailenizden aldığınız terbiye kadar insansınız. Madem ki yolunuz dünyevi, peşin peşin söyleyeyim. Aldandınız. Üstelik dönüp sizi vuracak o taş ki karşıyı yaralayacak sandığınız. Yine de tamamen insani. Demem o ki unutmayın ölümü ve yüceltin sevgiyi. Zira, zira dünya zahir, sonsuzluk hakiki.